Arkadaşlar mod bitti arkadaşlar, mod gitti şu an. Bu videoyu mod gitti. Bu ne abi? Mod gitti abi. Mod gitti. Mod yok. Mod yok abi.
Yeni bot gider.
Abi mod yok abi. Mod yok abi. Abi mod yok abi. Abi, abi mod yok. Mod yok abi. Mod yok.
Abi abi. Abi ne olur abi.
Arkadaşlar biz burada challenge yapacaktık. Ama maalesef bunda challenge yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Kaydı durdurdum.
Peki. Hamsi.
Video başındığımızda kaydı, ay, arkadaşlar maça gittiğimizde kaydı başlar. Kameske'ye gidiyoruz. Biz Kameske'ye gittiğimizde ben tekrar atacağım videoyu. Hadi bay.
Çıkılıyor çıkılıyor, merak etme.
Arkadaşlar bir dakika.
Ama gemi gitti lan.
Burada loot yapacağız şimdi arkadaşlar.
Gemi gitti.
Yo yo dedi gemiyi ben buradan döşetiyorum. Ha ben gemiye batıyorum. Siz tut ya.
Sen ne anlatıyorsun bir sus.
Bak. Şimdi
Adam var ama.
Adam nasıl var lan?
<laughs> Adam da gelmiş buraya.
Adam buraya nasıl geliyor?
Ben benzin mi? Ben full benzin ara.
buradan mermi
Polis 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 lan. Ne murta arabam. Polis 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 lan.
Hamsi benim mermiler tamam.
Mami tamam sus sus. Şey ara şey.
bilgisayarın bütün boysuz.
Şey ara benzin ara benzin.
Çok
Tamam.
300.
Ben şu mağaraya bakıyorum. Mağaradan belki benzin çıkar.
Mayadan benzin tutmuyormuş, ses tutuyormuş.
Ahmet sus.
Pardon.
Boş boş konuşuyorsun yani. Onları çok sinir oluyorum bak.
Çünkü bir de bana orada bir şey tutmuş.
Lan bot var, hasar vurma bot.
Ahmet sen.
Bot hasar vurma ya.
Abi çok kötü oldu bu. Benzin çıkmadı. İstesek benzin çıkar. Şimdi istiyoruz yani benzin çıkmıyor.
Bir sıkıntı.
Mami sıkıntı, mami fena sıkıntı hem de.
Fişek yok. Fena fena feci. Senin kaç kitin var?
Benim kitim yok.
Gel bende iki tane var desek. Gel gel.
M4 buldum sus. Benzin yok.
Ya M4 seni nasıl kurtaracak?
Sus sus M4 buldum.
Hayır vallahi.
Biz ölümden kaçma derdindeyiz. Bu çocuk M4 derdinde.
Hayır ya.
Gözcü kulesine baktın mı?
Allah'ım hala peşinde.
Oğlum benzin alıyorum, benzin benzin.
Ha tamam. Pardon o zaman kusura bakma.
Daha yok ki benzin. Vallahi benzin yok ya.
Hayatta da tut. Gitti.
Hamsi o zaman gel gel.
Buldun mu sen?
Bulamadım. Gidek diyor. Daha fazla canımız gitmesin.
Tamam hadi gidiyoruz.
Altından tut.
Mami en kötü ne yaparız biliyor musun? Hani deniz bize 1000 metre uzak ya.
Hamsi.
Mami bir şey diyeyim mi? Gideriz bu arada.
Çok yönlü manevra teçhizatı da gitti.
Evet. O çok kötü oldu ya.
Bu çok kötü oluyor. O keşke gitmeseydi ya.
Mami son kez buraya da bakıyorum.
Yapışkan bomba gitti.
Mami son kez buraya bakıyorum Mami. Çünkü buradan belki benzin çıkar diye. Da vermiyor ki benzin vallahi.
Hamsi ben de son kez bir mermi alayım.
Acil tahliye. Mami yaşadık, Mami yaşadık, acil tahliye.
Acil tahliye mi buldun?
Allah çarpsın buldum. Mami siktir git lan. Mami siktir git lan. Siktir git mermi falan.
Hamsi ben alacağım mermi aldım. 450 tane UMP mermisi, 382 tane bidon mermisi.
Maşallah.
Baba bir de hepsini açsaydı. Bir de hepsini açsaydı.
Biraz daha var mı? Bir bakayım dur.
Mami, Mami koş acil tahliyeyi kuruyorum.
Biraz daha bizon mermisi var mı? Çok az aldım.
Mami koş acil tahliyeyi kuruyorum. Ben bir de full enerji basacağım.
Tamam. Hamsi kitin var mı?
Yok Mami bana kit alsana.
Allah. Basarsın. Hamsi bende 14 para var hem kit alırız.
Bende de 11 var.
Çok iyisin lan. Kit alırız.
Evet evet fena kit alırız.
Kit. Hamsi mermi almamıza gerek yok. Senin mermi sıkıntın var mı?
Benim valla yok.
Benim de. Enerji ağrı kesici falan alırız.
Abim hayvan bu maymaydı.
Sen ne oynuyorsun?
M4 M7.
M7.
Haydi bismillah.
AK mermisi aldın Allah. Ay, İlk defa indik.
Abi.
Rahatça geçtik lan. Nereye başlıyoruz?
Aslanım bir ev tutak, evet ev tutak.
Ev. Ev TB.
Çünkü oğlum,
Hamsi şuraya bak ya. Hamsi şuraya oynuyor. Lan ne çıktı? Hamsi Ahmet oyundan çıktı.
niye?
Ben sizle ayrı oynayacağım diyor.
Niye bizden ayrı oynayacakmış?
Ben bu oynayacağım diyor.
Tamam isim sen oynasın.
Ama benim işaretlediğim evlere gidelim.
Nerede?
Bak.
Tamam hemen in.
Hatta oraya geçtik, oraya geçtik. Markete gidelim.
Bir faytayı koydum bak.
Mami atla, Mami atla, Mami işaretliyim yere, Mami işaretliyim yere atla.
Çünkü marketi.
Mami Allah'tan, Mami Allah'tan son kez oraya bakmışım ya.
Nereye?
O hani ben dedim ya.
Ha evet ya.
Ahmet'i sustur, Ahmet'i sustur. Hani ben dedim ya son kez. Oğlum Mami son kez şuraya bakayım diye.
Hamsi burada ev yok.
Hayır, evin üstüne düştüm.
Ne? Evin.
Oğlum evin üstüne düşecektim de düşemedim. Otomatik toplamayı kapat.
Bir saniye dur. Nerede lan? Toplamı. Heh, kapattım. Nasıl gireceğim?
Sana diyeyim ben var ya bulutla alırım abi.
Ben de. Sadece kit mit alırız. Yeter.
Bak şimdi istemiyorum yani şey. Aa, at gelmiş. At geldi tamam, at gelmiş.
Aha tabii. Hamsi yakıt buldum.
Enemies ahead.
Mami gel bir, Mami gel bir. Mami, Mami bu bina sana bir yeri hak ediyor. Hatırlıyor mu? Hatırlatıyor mu bu bina?
Evet, pompalı.
Pompalı 1 vs 3.
Hayır lan 1 vs 1 vs 1. Hamsi gel at yarışı.
Ne?
Gel iki tane at var. At yarışı.
Ya siktir et at yarışını ya.
Hı, hı.
Kanka ev tutamayacağız ki. Ev tutamayacağız ki. Ne at yarışısı? Çatı alamadım.
Dur buggy var. Buggy ile ev tutmaya gidelim.
Çatı alamadım. Çatı alamıyorum abi.
Bir
Abi çatı alamıyorum. Aa Mami atla Mami atla atlarız.
Abi.
Atla atlarız.
Ne? Atla.
Atla atlarız çatıya.
Atla nasıl?
Şu çatıya atlarız oğlum.
Atla nasıl?
Enemies ahead.
Sen oraya atla.
Zıpla tuşuna basmayı unuttum. Mami sen böyle sonra çıkacak mı?
Hı hı. Uyuyacağım.
Yemin et. Ölüyorum.
Aldım.
Dediğim mi? Biz bu galiba. Mami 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 alırsın, mami alırsın. Mami alırsın onu, mami alırsın onu aslanım. Aslanım benim, koş bana. Koş bana.
Awesome.
Lan koş.
Thanks.
Çok
Kit at, kit at, kit at, kit at, kit at, kit at.
Aslanım benim be.
Adamın lootuna
Adam kusura bakma lan.
oğlum. Adamın lootuna ne var diye bakıyorum. Almıyorum, çantam dolu. Hamsi adamın lootuna M4 AKM var.
Bende M4 var vallahi.
Bende M4 yok. Bende ne lan? Bende şey UMP bizon var. Hamsi şimdi biz markete gitmekle uğraşmasak biz 6 para bırakıp bunlardan 3 tane kit alsak oluyor değil mi?
Ne? Oluyor.
Tamam öyle yapak. Şurada ben 6 para bırakayım.
Arkadaşlar bence sayılır bu arada. Arkadaşlar bence sayılır değil mi? İki tane kit aldım şuradan.
Yani söyle. Ben 6 para bırak.
Ondan bir tane kit aldım.
Ben 6 para bıraktım.
Bundan direkt 3 tane kit aldım valla. Oradaki iki kiti bırakayım. Oğlum ondan iki kit almam mümkün zaten. Tamam 6 para bırakıyorum.
Ben 3 kit aldım.
Hatta ben buraya direkt 11 para bırakıyorum.
11 lan. Hamsi bende kaldı geriye 10 para.
Tamam. Arkadaşlar bu arada hani mod gittiği gibi biz direkt maça girdik ya.
Evet ya. Mod bitmeden bir 5-10 dakika önce falan girdik galiba.
Arkadaşlar istediğim bu alanda nasıl 15 kişi var ben hala onu anlamıyorum.
Harbiden. Hamsi.
Ne?
Çok yönlü manevra teçhizatı gitmeseydi ya.
Oğlum ya bence yeni mod bot gibi olacak oğlum çünkü boş boş şeyler gösteriyordu ya. Böyle bir tane yeni karaktere gelecekmiş. Bu mod kalsa daha iyi bu arada. Arkadaşlar vallahi full bot atıyor falan demeyin yani biz de yani mod gittiği gibi maça girdiğimiz için bot atıyordur. Bizim hatamızdır.
Bizim adamız. Hamsi ben ne 10 parayla ne yapacağım buldum.
Ne? Ne?
10 para bırakıyorum buraya 3x alıyorum.
Aa evet lan.
Aldım. Tamamdır. Hamsi burayı para marketi yaptık.
Mami sana diyeyim galiba başaracağız bu arada.
Başaracağız oğlum.
Kaminski'den loot aldık şimdi burada.
Hamza istediğim zaman atı çağırabiliyorum.
Ne? Evet. Ben onu şey yaptım. Ben onu kaybettim. Böyle ıslık çalıyor hatta.
Mami, Mami o ses, Mami o ses.
Abi ata bak. Ata bak nasıl geliyor. Ata bak.
Mami sus bir. Mami o füştu sesi bir yerden sana tanıdık geliyor mu?
Kim?
O hani füftu diye atı çağırıyorsun ya.
Evet.
İşte sana bir yerden tanıdık geliyor mu?
Evet.
Nereden? Nereden?
Kim o?
Eşya arama. Hani bir daha çal. Bak bir daha çal.
Abi
Bir daha çal, aynı ses.
şey diyeceğim. Bir de biz oyuna ilk seni oyuna ilk öğrettiğim gün var ya.
Evet.
Biz hep küçük etkinliği yapmıyormuşuz.
Yemin et.
Yemin ederim.
Büyük etkinlik.
Oğlum büyük etkinlikte
Büyük
büyük etkinlik neresi biliyor musun?
Neresi?
Büyük etkinlik şöyle tarla gözüken bir yer vardı ya böyle.
Ne?
Her yer kapkaranlık. Ha, orasıydı ama oradan da bizim küçük etkinliklerden de güzel loot çıkıyordu. Biz hep eskiden para bulduk mu şey yapardık. M24 alırdık.
M24. Arkadaşlar neyse, part 2 gelecek. Bye.